Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size Paribu hesabına nasıl bakiye aktaracağınızı göstereceğim. Bakalım Paribu hesabımıza öncelikle cüzdana geliyoruz. Buradan Türk lirası yatıracağımız için Türk lirasına tıklıyoruz. Yatır ve çek var. Biz buraya para aktaracağımız için yatıracağız. Alıcı ve I B A N numaraları yazıyor. Yanındaki ikili çerçeveden kopyalayabilirsiniz. Alıcıyı kopyalayalım. Tabi mobil bankacılık kullanıyor olmanız gerekiyor bunun için. Ee, transfer veya işte para gönder kısmından hangi artık uygulamayı, bankayı kullanıyorsanız. Benim normalde hızlı işlemlerim de var. Ee, siz de bu işlemleri yaparken, e, orada kaydınızı tutabilirsiniz. Daha sonra tekrar para atmak isterseniz diye. I B A N, onu da yapıştıralım. Denemek amaçlı olduğu için elli liralık bir bakiye atıyorum ben bugün. Açıklamaya gördüğüm kadarıyla bir şey yazmanız gerekmiyor. Herhangi bir şey yazmayalım hiç. Buraya tıklayarak en hızlı işlemlerinizi ekleyebilirsiniz. Kontrol edelim hemen. seksen bir, altmış, herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum zaten. Kopyala yapıştır mantığıyla yaptık. Onaylıyorum. Muhtemelen kısa süre içinde düşecektir. Evet arkadaşlar, bakiyemiz hesabımıza geçti. Bununla ilgili bilgi ve mesaj geldi. Hemen kontrol edelim. Aynen bakiyemiz şu an görüldüğü gibi elli T L olarak arttı. Bakalım biraz al sat yapalım, onu da görmüş olun girmişken. Fan tokenları şu anda, e, rövaşta biraz. Ama benim önerim burada, daha doğrusu yatırım tavsiyesi olmaması için, e, videoda öneride bulunmayacağım. Sadece bir örnek gösteriyorum. Bitcoin'de fiyatı çok yüksek ve bakiyemiz düşük. Daha uygun bir şey alalım.
B A T. B A T olur Basic Attention Token. Ne kadarlık almak istiyorum? elli T L'm var totalde. ellinin yanındaki artıya basarsam tüm bakiyemi oraya yazar. Ben bundan on beş T L'lik almak istiyorum. Fiyatı grafikten hemen bakalım. Şu anda ne kadar? altı T L. En düşük seviyesi beş dokuz. Çok aman aman bir fark yok. Alalım. on T L olursa kâr edelim. Bizim için yeterli olur. Üstten grafiği kapıyorum. Ee, fiyatı altı T L ödeyeceğiz. Miktar, miktar yazmayalım. Almak istediğimiz tutarı yazalım. iki buçuk bat. Tamam, olur. Limit dersek bu fiyata geldiğinde alır. Eğer beş doksandan almak istiyorsam bunu sileyim. beş nokta dokuz yapayım. Bu limitte kaldığı sürece o fiyat, o fiyat şey yazdığım fiyata geldiği takdirde alım yapar. Buraya emir koyar. Mesela beşe de koyabilirsin. Hani piyasada bir düşüş bekliyorsan, o seviyeden alayım diyorsan beşe de koyabilirsin. Neyse, altı T L'den biz e, şeyi de söyleyeyim bu arada. Piyasayı da kullanarak o anki piyasa fiyatından, bu aşağıda gö-, gö-, gördüğünüz emir defterinden en sonki fiyattan doğrudan alıp işleme girmiş olursunuz. Eğer hızlı yükselen bir şey, e, bir coin'e girmek isterseniz ki asla önermem. E, piyasayı kullanıp hızlıca biraz karını gördükten sonra çıkmayı düşünüyorsan öyle bir şey kullanabilirsin. Aynı şekilde yükseldi mesela, satışını yapacaksın. E, fiyat hareketi hızlı olduğu için orada hemen piyasa dersen o anki fiyattan satabilirsin. E, alımımızı yaptık mı? Yapmamışız. Limit diyelim tekrar. Al diyelim. O minimum miktar beşmiş. Tamam, yine bakiyemiz var. Hiç problem yok. Al diyelim. Tamamdır. Emrim alındı. Zaten beş doksan dokuz oldu, beş doksan dokuz olduğu için altı T L'den düşük anında aldık yüksek fiyattan. Vadede dursun burada. Cüzdana tekrar girerek B A T'taki yatırımının ne durumda olduğuna bakabilirsin. Biz otuz T L verdik. Sanırım yüzde bir komisyondan. yüzde bir mi? Tabii yüzde bir komisyondan on kuruş. Burada on bir kuruş gitmiş ama fiyatın değişikliğinden de olmuş olabilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde alımınızı satımınızı yapabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere.